Merhaba minik kaşifler. Bugün sizlerle birlikte ormanın derinliklerine dalıyor, birbirinden ilginç hayvanların dünyasını keşfediyoruz. Bugünkü konuğumuz hayvanlar aleminin kralı aslan. Aslanlar, kocaman yeleleri ve güçlü kükremeleriyle çok tanınırlar. Ama merak etmeyin, animasyonumuzdaki aslan sadece kükremiyor, bazen de kıkır kıkır gülüyor. Aslanlar genellikle Afrika'da yaşar. Orada çok geniş ve sıcak çayırlar, yani savanlar var. Aslanlar bu geniş alanlarda rahatça koşar, oynar ve ailesiyle birlikte yaşar. Aile gibi mi yaşarlar? Evet, aslanlar sürüler halinde yaşar. Tıpkı bir aile gibi bir aslan sürüsünde anneler, yavrular ve birkaç yetişkin erkek aslan bulunur. Herkesin bir görevi vardır. Peki ne yerler? Aslanlar et yer. Onlar doğada avlanarak karınlarını doyurur. Ama merak etmeyin, animasyonumuzda kimse zarar görmüyor. Burada herkes arkadaş. Kaç yıl yaşarlar dersiniz? Aslanlar genellikle doğada on ile on beş yıl arasında yaşar. Peki sıradaki keşfedeceğimiz hayvan hangisi olsun? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Eğer sen de hayvanları keşfetmeyi seviyorsan, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni videolar için zili açmayı unutma. Yarın bu saatte görüşelim dostum, kendine çok iyi bak.